Sa'dul Hayr Hazretleri ki bu zat yirmi yaşındaydı. Sa'dul Hayr. Genç, baba yiğit bir sahabi. Bedir Harbi'nde saflar birbirine yaklaşırken Peygamberimiz İslam askerlerine cesaretlendirmek için cennetten, cihattan, şefaatten bahsediyor. Bu zat da sonradan gelmiş, katılmış bu genç. Ve aç, bir taraftan hurma yiyor. Ve Peygamberimiz duyunca, ya Resulallah diyor, ben şimdi şehit olsam, bekarım, cennete giderim ve Allah bana huri verir mi? Peygambere bunu sorunca Hazreti Peygamber dönüp bakıyor, uzun uzun bakıyor ve sen zaten cennetliksin buyuruyor. Hadis. Sen zaten cennetliksin. Bakın bir söz. Bunu duyar duymaz bu genç ne yapıyor biliyor musun? Hurmaları fırlatıyor, kılıcını çekiyor ve diyor ki vallahi yarım saat bile yaşasam ne uzun ömürdür. Hücum ediyor, önüne geleni deviriyor, önüne geleni de öyle bir şevkle vuruyor ki düşmanın arka saflarına geçiyor. Orada kıstırıp hemen şehit ediyorlar. Bu sözü söyle, bakın söz nasıl cennet bahşediyor. Men lebin müştakıyam, zühad kevser talibi, nitekim mestemeyi içmek hoş gelir, hüşyare su. O konuştuğu zaman sahabi diyor ki zannederdik ki başımıza kuş uçup gitmesin diye nasıl insan nefesini tutar bekler ya, o konuştuğu zaman öyle dinlerdik. Ve geceleri o zamanın imkanlarında kandil filan yakıyorlar. Daha çok loş ortamlar. O konuştuğu zaman ağzından bazen buram buram nur çıktığını görürdük. O konuşuyor. İşte o titreşimleri bul. Cennet bu.